Daha önce burun operasyonu geçirmiş ve bize müracaat etmiş olan bir hastamızla bugün bir ön görüşme ve değerlendirme yaptık. Sekonder rinoplasti olarak bilinen bu operasyonla ilgili öncelikle hastalarımızın şikayetlerini dinleyelim. Daha sonra ameliyat planımız ve gerçekleşecek olan işlemlerle ilgili sizlere bir takım bilgiler aktaracağım. Hoş geldiniz. Bize sıkıntılarınızı, daha önce geçirmiş olduğumuz operasyondan sonra şu an hoşnutsuz olduğumuz sıkıntıları aktarabilir misiniz lütfen?
Yani ben 3 yıl önce oldum bu ameliyatı. Yani nefes almakta zorluk çektiğim için olmuştum. Ama ameliyattan sonra herhangi bir değişiklik olmadı. Sadece biraz bir çıkıntı vardı. O düzelmişti. Ama ameliyattan bir yıl sonra çöküntüler oluşmaya başladı. Nefes almakta daha çok zorlanmaya başladım ve horlamam olmaya başladı. Şu an fazla şikayetçi ve sürekli akıntım var. Geçmiyor hiçbir şekilde. Yaz kış. Onun için tekrar ameliyat olmak istiyorum ve size başvurdum.
Teşekkür ederiz. Şimdi hastamızın daha önce geçirmiş ameliyatından sonra burun içi yapmış olduğumuz değerlendirmesinde konkalarının yine hipertrofik olduğunu ve içeride bir takım eğrilikler olduğunu tespit ettik. Burun dışında ise izlendiği gibi düzensiz bir şekil ve özellikle burun orta bölgesinde aşırı bir oyukluk izlenmekte. Dolayısıyla burnu karşıdan ve profilden bakıldığı zaman burun ucunun aşırı belirgin olduğu ancak burun sırtının düzensiz ve yok gibi bir görünüm sergilediğini izlemekteyiz. Daha önceden burun operasyonu geçiren hastalarda bu deformiteyi düzeltmek için burnu yeniden inşa etmek, dolayısıyla bir takım dokuyu belli bir bölgeden temin etmek gerekmektedir. Bu elde edeceğimiz dokuyu hastamızda yaptığımız plana göre kendi kaburgasını alarak burun sırtını kendi kaburgası ile elde ettiğimiz kıkırdaktan yeniden şekillendireceğiz. Burun ucunu bir miktar daha küçülterek burnun bir bütün olarak doğal ve hoş bir görünüm elde etmesini sağlayacağız. Bu aşamada burun içerisinde mevcut olan ve nefes alma problemi yaratan deformiteler de giderilecek. İnşallah kendisi de bu operasyondan sonra çok mutlu ve rahat olacak. Söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Size güveniyorum.
Peki, peki. Ameliyatta görüşürüz.
İnşallah. <laughs>